Çıldır! Çıldıkları gönder! Daha güçlü! Yüksek! Hep beraber en büyük! Mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Salla flaşları! Bütün flaşlar gökyüzünde. Sadece salla, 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 salla. Seyir için.
Yangın var yıkılıyor aşkımdan. Aşkın mahkemesi. Aa, onu da çalarız. Aydilge değilim ama sen de çaldın kalbimi bir anda. Orada çok güzel bir Aydilge resmi var. Ellerinize sağlık. Harika çizmişsiniz. Çok güzel. Ve o güzel şey. Ama önce yıldızların altında neler oluyor bir bakalım hep. Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim. Sımsıkı ben başladı. Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim. Sımsıkı ben gel. Yollar nerede? Kırdım kanatlarımı. Sahile vurdum. Dalga gibi delice. Yüreğimi yaktım. Bir deniz feneriyle sahile vurdum. Dalga gibi delice. Bazen.